İlk köşe yazımı yayınladıktan sonra, değerli Olay okuyucularından ve çevremden çok sayıda olumlu tepki aldım. Telefonlar, e-postalar, sosyal medya mesajları. Tebrik edenler, destekleyenler ve özellikle şehrimizde yaşanan eksiklikleri dile getirmeye devam etmemi isteyenler. Arayanlardan biri de doğup büyüdüğüm Mustafakemalpaşa Taşköprü Mahallesi'nin muhtarı, değerli kardeşim Recai Bakü'dü. Genç yaşına rağmen çalışkanlığı ve sorunların çözümündeki iletişim becerisiyle takdir ettiğim biri. Hal hatır sorduktan sonra laf lafı açtı, köydeki gelişmeleri konuştuk. Birden aklıma yıllardır çözülemeyen o mesele geldi, köyümüze adını veren tarihi taş köprü. Köprünün durumunda bir gelişme var mı, diye sordum. Recai, konuyla ilgili çeşitli görüşmeler yaptığını anlattı ve, "Ağabey, sen de köşende dile getirirsen elimiz kuvvetlenir," dedi. O anda, hem köyüme olan vefa borcumu ödemek hem de bu tarihi mirasın sesi olmak için yazmaya karar verdim. Çocukluğum bir film şeridi gibi gözümün önünden geçti. Üzerinden dereye atladığımız, kemerlerinden yüzerek geçtiğimiz, bayramlarda gençlerin poz verdiği, rahmetli babamdan nice hikayeler dinlediğimiz köprü. Babamın en çok anlattığı, gazete okumak için köprüden otobüs geçmesini beklerdik, hikayesi hala kulağımda çınlıyor. Bursa'ya 90, Mustafa Kemal Paşa'ya 16 kilometre uzaklıktaki köyümüz, ismini yapım tarihi bilinmeyen, 3 ila 4'ü büyük, diğerleri küçük toplam 15 ila 16 kemerden oluşan, tek parça taştan yapılmış köprüden alıyor. 1960 yılında tadilat görmüş, yıllarca kervanların ve İstanbul-İzmir araç geçişlerinin yolu olmuş. 1976'da D573 Bursa-Balıkesir karayolu açılınca şehirler arası görevini tamamlamış ama köylünün hayatındaki yeri bitmemişti. Tarlaya giden yol, hayvanların meraya geçişi, çocukların dere eğlencesi hep bu köprüden olurdu. Ta ki 1996'nın kışına kadar. Dere taşmış, su köy meydanına kadar ulaşmış, çekildiğinde ise iki büyük kemerin yıkıldığı görülmüştü. Yıllar içinde toprak birikintileri küçük kemerleri doldurmuş, tarih yavaş yavaş yok olmaya başlamıştı. Yetkililer geldi, inceledi, projeler çizildi ama sonuç alınamadı. Köylü kendi imkanıyla tehlikeli bir metal geçiş yaparak hayatını idame ettirdi. Recai'den öğrendiğime göre, 2018'de Bursa Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu projeyi onaylamış, Karayolları 14. Bölge Müdürlüğü, Bursa ve ilçe belediyesinin gerekli kamulaştırmayı yapması bekleniyormuş. Umarım bu bekleyiş daha fazla uzamaz. Çünkü bu köprü yalnızca taş bir yapı değil, bir köyün hafızası, bir tarihin sessiz şahidi. Belki de restorasyonuyla birlikte, bizim köyümüzde diğer tarihi taş köprülere sahip yerler gibi turizmden pay alır. Babamın bana anlattığı hikayeler gibi, ben de kızıma bu köprüyle ilgili anılar aktarabilirim. Hatta belki bir gün, onunla beraber kemerlerinden dereye atlayarak geçmişi yeniden yaşarız. Tarihi taş köprünün kemerleri, yalnızca taş değil, çocukluğumuzun, hatıralarımızın, köyümüzün ruhudur. Ve biz bu ruhu yaşatmak zorundayız.